Merhaba değerli dostlar. Geleneksel tarım seramızda ekimlerimiz devam ediyor. Salatalık ekimlerini bitirdik. Bugün domates ekimi yapacağız. Salatalık ekimi yaparken şurada gördüğünüz gibi humik asite daldırarak ekim yapma yöntemi uygulamıştık. Domateslerde de aynı şekilde uygulayacağız. Değerli dostlar, humik asiti birçok takipçimiz soruyorlar. Humik asit topraktaki faydalı bakterilerin canlanmasını, toprağın nemli durmasını, bitki köklerinin daha sağlıklı ve düzenli bir şekilde gelişmesini sağlayıcı bir element. Birçok zirai yerlerde bunun satışı yapılıyor. Ama ben kendim üretiyorum. Bununla ilgili kullandığım malzemeler ve video var YouTube kanalımızda. İzlemek isteyenler oradan takip edebilirler. Şimdi size nasıl ekim yaptığımı göstereyim. Bunlar kendi yetiştirdiğim fideler. Çok sağlıklı oldular. Bunların tohumlarını İzmir'den getirmiştim. İzmir'den bir üreticiden almıştım. Bu şekilde daldırarak dikimlerini yapacağız. Çok bekletmiyorum. Az da yapmıyorum. Hafif bir bitki kökünde torf olduğundan dolayı zaten emiyor hemen. O yüzden bu şekilde daldırarak ekimini yapıyorum. Bunu üretim aşamasındayken periyodik aralıklarla kullanacağız. 2 haftada bir, 15 günde bir kullanmayı deneyeceğiz. Daha önceki üretimlerimizde de kullandık. Bunun faydasını gördük. Hatta bazı yerleri humik asite daldırmadan yaptım. Farkı görmek için. Ama damlamadan vereceğim için tekrar bir değerlendirmesini yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Bu sırayı komple domates ekimine ayırdık. Bir uzun at. Bir de yanındaki iki tane kısa atta domates ekimi yapacağız. Aralıklar 40'ar santim. Bunun haricinde seramızda dikim işlemini tamamladıktan sonra dışarıya biber ekimi yapacağız. Biber ekimi yaparken de ekim aşamalarıyla ilgili, üretim aşamalarıyla ilgili videolar gelecek. Şimdilik aktarmak ve söylemek istediklerim bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.